Merhabalar arkadaşlar. Elektrik faturalarınızdan memnun musunuz? Her ay 200-250 TL gelen elektrik faturaları bu ay 850, 1000, 1200, 1500 lira arası faturalar geldi insanlara. Ayıptır, yazıktır, günahtır ya. Yeter artık sırtımıza bindiğiniz. Bu özel elektrik şirketlerinin sahipleri, hiç vicdanınız yok mu, merhametiniz yok mu ya? Bizim başka yerde, dış devletlerde düşman aramamıza gerek yok ki. Biz bize yeteriz zaten. Bu düşmanlık bize yeter. Etrafımda, çevremde, akrabalarımda, komşularımda, kendimde dahil. Ben şu an biliyorum bu faturaları ödeyemeyen insanlar var. Adam bu kış vakti işsiz güçsüz bir şekilde bu 1000 liralık faturayı nasıl verecek? Ha? Bu güpegündüz bir soygundur ya. Ayıptır ya. Bu nasıl bir zulümdür? Böyle bir fatura mı olur ya? Neredeyse kiradan daha fazla elektrik faturası gelmiş ya. Kira parası bile o kadar değil. 1200, 1500, 1000 lira, 850 lira, 500 lira adam nereden getirip verecek? He? Nasıl bir zihniyet bu ya? Arkadaşlar, biz birbirimizle beraber el ele vermedikçe, bu faşist soyguna karşı birlikte hareket etmediğimiz müddetçe bunlar sırtımıza binmeye devam edecek. El ele birlikte sosyal medyada gündem yaratalım. Gerekirse protesto edelim. Bu elektrik faturalarına karşı tepkimizi ortaya koyalım ki böyle yapmasınlar. Adam var asgari ücretli, 5-6 çocuk bakıyor. Evi kira, arabası yok. Herhangi bir gayrimenkulü yok. Gidip sosyal yardımlaşma vakıflarına başvurduğu zaman da sırf sigortası olduğu için bir yardım alamıyor, bir destek alamıyor. Bunu da bilin. Yani bugün asgari ücretle çalışan Türkiye'nin %70'i insanlar var. Bunlar maalesef elektrik desteği de alamıyor sigortaları olduğu için. Sanki aylık 15-20 bin lira para alıyorlar da destek vermiyorlar, yani zenginmişler gibi. Neyse, bu elektrik faturalarına son verelim. Tepkimizi ortaya koyalım. Bu yapılan haksızlıkları, zulümleri kınayalım arkadaşlar.